Dünyanın dönüşünü neden hissetmiyoruz? Bu soruya cevap ise dünyanın hareketindeki yapısında yatmaktadır. Sarsıntı içerisinde olmayan, sürekli olarak sabit bir hızda seyir eden bir uçak içerisinde yer aldığınızı düşünün. Emniyet kemerinizi çıkarttınız ve uçak içerisindeki koridorda yürümeye başladınız. Bu durumda uçak hareketini hissedemezsiniz. Bundaki neden ise siz ve uçakla birlikte diğer her şey aynı hızda seyahati gerçekleştiriyorsunuz. Bundan dolayı uçağın mevcut olan hareketinin algılanması için dışarıdaki bulutlara bakmanız gerekmektedir. Bu da aynı dünyanın dönüşündeki durum için geçerlidir. Gezegenimiz kendi etrafındaki tam olarak dönüşünü yirmi üç saat elli altı dakika gibi bir süre içerisinde tamamlıyor. Bu da sabit bir oran ile aralıksız olarak sürmektedir. Bu meydana gelen hareketi hissedilmesinin bir yolu da yönünüzde yer alan rüzgarı hissetmektir. Ancak bunda dahi dünyanın atmosferinin bizim ile aynı hız içerisinde seyahat etmiş olduğunun unutulmaması gereklidir. Eğer ki dünya herhangi bir durumdan dolayı hızını değiştirecek olsaydı, bunu kesinlikle hissedebilirdik. Oldukça hoş karşılanmayacak olan bu durum ise gezegen ölçeğinde ani bir şekilde frene basmak gibi olurdu.